Kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Ben bunu orada evinde gördüğüm gibi yapacağım size. Birkaç işlemi var. Tabii ki dana eti olduğu için öncelikli olarak bunu pişireceğim. Normalde arpacık soğanla pişer ama isterseniz normal soğanla da yapabilirsiniz. Ben normal soğanla yapacağım çünkü arpacık soğanım yok. Böyle bu şekilde doğrayacağım hepsini. Şöyle. Şimdi soğanlarını yapalım. Yemeklik şeklinde. Evet, doğrayacağız. Düdüklüde salça, et ve soğanı. Önce soğanı hafiften çevireceğim. Sonra etini. En sonunda salçasını ve suyunu, baharatını vereceğim. Ağzını kapatacağım. Düdüklüde bir ön pişirme yapacağım. Sonra bütün sebzeleri, patlıcanı, patatesi, havucu kızartacağım. Hepsini tencereye koyacağım. İsterseniz fırın yemeği de yapabilirsiniz ama ben bunu da sulu tencere yemeği şeklinde yapacağım. Güzelce onları da hepsini kızarttıktan sonra ilave edeceğim. En sonunda bezelyesini ilave edip hep birlikte pişireceğim. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi önden şimdi bunları bir pişirmeye başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini verdim. Düdüklüye koydum şöyle. Düdüklüde bunu iyice güzelce kavuracağım. Sonra da en son tuzunu atacağım. Sonra da baharatlarını, salçasını verip salçayı da iyice kavurduktan sonra suyunu vereceğim. Şöyle bıraktığı suyu yeniden çektiği zaman kavurma işlemimiz tamam. Biraz daha var. Şöyle. Şimdi kavruldu güzelce. Şöyle iki tepeleme kaşık yemek kaşığıyla şimdi iyice güzelce kavuralım. Hiçbir zaman kavrulan yemeğinizin üstüne soğuk su vermeyin. Özellikle ete, özellikle de kırmızı ete. Yoksa geç pişer. Şimdi sıcak su vereceğim birazdan.
Tamam, şimdi baharatlarını ilave edelim. Yani şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle kırmızı biber, bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Şimdi ağzını kapatacağım. Bir saat ya da kırk beş dakikada olabilir. Kokusuna göre. Gelen koku da size piştim diye haber verir hanımlar. Şimdi ağzını kapatıyoruz. Şöyle düdüklümüzü kapattık. Şimdi dediğim gibi kırk beş dakika piştikten sonra açacağız. Şimdi patateslerimizi soyuyorum. Şöyle görüyorsunuz, sebzelerimi yıkadım. Onları da kızartacağım. Hepsini küp küp doğrayacağım. Şimdi başlayalım. Kare kare, çok büyük olmamak kaydıyla şöyle, şöyle şu şekilde. Şöyle hepsini bir yere yapalım ki hepsini çünkü ayrı ayrı kızartacağız. Çünkü hepsinin ayrı ayrı pişme seviyeleri var. Şimdi havuçlara geçelim. Havuçları hemen hemen şu şekilde yapalım. Şimdi sıra patlıcanda. Bu şekilde. Şimdi kapya biberi yapacağız.
Şöyle içine alalım. Elimizden geldiğince bütün kestiğimiz parçaları eşit kesmeye çabalayalım. Hem görselliği güzel olur hem de aynı eşit seviyelerde pişerler. Şöyle şimdi yeşil. Biraz elinizden geldiğince kaba vurun. Çünkü kızarınca biliyorsunuz toplanıyor bunlar. Şu yemekte biraz belli olsun. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Hepsini güzelce küp küp bir şekilde tepsiye hepsini güzelce doğradım. Şimdi hepsini kızartacağım. Kızarttıktan sonra et piştikten sonra hepsini birleştireceğim. En sonunda bezelyesini bırakacağım. Şöyle şu şekilde borcamı da koydum. Şöyle görüyorsunuz, hazırlığımı yaptım şöyle. Şimdi ilk önce patatesten başladım kızartmaya. Çünkü en geç kızaracak o. Şöyle güzelce kızarttım. Arkaya da koydum. Şimdi biberler kızarıyor. Şimdi arkadaşlar kızarmış olduğum sebzeler. Şimdi tenceremize bunları ilave ediyoruz. Şöyle. Şimdi üzerine et suyumuzu ilave edeceğiz. Şöyle yavaştan bir kenarından koyun da. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel oldular. Haşlamış olduğum bezelyeleri şöyle ilave ediyorum. Ön haşlama yapın. O buzluktaki buzluk tadını almazsınız. Şimdi güzelce şöyle hafiften karıştıralım. Görüyorsunuz gayet güzel, doyurucu, lezzetli gözüküyor. Şimdi ocağa koyacağım. Kısık ateşte birbirlerine lezzetleri geçinceye kadar pişecekler. Yemeğimiz bitmiştir. Görüyorsunuz yemeğimiz de özleşsin diye pişiyor şu anda yeniden. Değerli takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi yemeklerimiz hazır. Allah herkese versin. İçinde de bizlere versin. Afiyet olsun. Allah kabul etsin.